Merhaba arkadaşlar. Sizler için birkaç tane daha basit, tatlı, güzel soru çözeceğim. Çemberde açılarla ilgili. Birinci sorum. Çeyrek çember verilmiş bakın. Çemberin merkezi belli. O zaman şurası merkez açı gördüğü yayın aynısı olduğu için ne olur? ABC yayı 90 derece olur. Çemberi tamamlarsak eğer geriye kalır 270 derece. 270 dereceyi gören çevre açı da nedir? 135 derecedir. Çok kullanılan bir kalıp. Çeyrek çember içinde bir dörtgen olduğunda muhakkak 135'i kullanmak lazım. Yani bu kalıbı bilmek lazım. İkizkenar üçgen verilmiş ikinci sorumuzda. Demek ki burası alfa. İki iç açının toplamı bir dış açı olduğu için burası 2 alfadır. Burası teğet olduğuna göre teğet kiriş açım gördüğü yayın yarısıydı. Demek ki burası 4 alfa. Alfanın karşısı da çevre açı olduğu için 2 alfa. O zaman 4 alfa artı 2 alfa yarım çember olduğu için 180 derece. Buradan 6 alfa eşittir 180, alfa eşittir 30 derece bulunur. Evet, üçüncü soru gene çeyrek çember. Yani burası 90 derece. Aslında aynı birinci sorunun bir benzeri ama burada 80 verildiği için birazcık daha işim kolay oluyor. Bunu biraz farklı yapacağım. Bilmiyormuşum gibi. Şimdi OB yarıçapını çizdim. Bütün yarıçaplar eşittir. O yüzden burası 80 derece olur. 80 80 160, buraya kalır 20. 90'dan 20'yi çıkarttım 70. Burası da ikizkenar olduğu için 2 alfa artı 70 eşittir 180. Buradan alfa eşittir 55 bulunur. Direkt 135'i yazıp da çözme şansım da var. Evet, 4 ve 5. soru bakın birbirine biraz benziyor. Çünkü çember yok. Şimdi çember çizilecek soru tipleri diye bir video çekmiştim. Bakın 2 90 derecede aynı yeri görüyor. Çapı gören çevre açı diktir. Veya aynı yeri gören açılar aynıdır demiştik. Demek ki burada bir çevrel çember var.
Şu E'nin orta nokta olması da E'nin aslında O olduğunu gösteriyor. Yani çemberin merkezi. O zaman buralar ne olur bakın hacılar? Yarıçap. Merkez açı gördüğü yayın aynısıydı. O zaman burası 72 derece. Alfa'da bir çevre açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Ben şu süper üçlüleri görüp bir sürü harflendirip çember çizmeden de yapabilirim ama o şekilde biraz daha uzun sürer. Bakın 5. soruda hiç ikizkenar, ikizkenar hiçbir şey yok. Yani şu açıları bulsam ne çıkara falan girmeyeceğim hiç. Buranın toplamı 80 derece. Buranın toplamı 100 derece. Şimdi burada bir çember olsaydı eğer 100'ün gördüğü yer 200, 80'in gördüğü yer 160 olacaktı. Demek ki toplam 360 oluyor bak. Bu da bir kirişler dörtgeni demektir. Yani köşelerinden bir çemberin geçtiğini gösterir. O zaman 50'nin karşısı çevre açı olduğu için 100 derece. Alfa da zaten 100'ü gördüğü için 50. Dikkat edin, bir dörtgende karşılıklı açılar toplam 180 derece ise bu dörtgen kirişler dörtgenidir. Köşelerinden bir çember kesinlikle geçer. Şimdi bütün düzgün çokgenlerin bir çevrel çemberi vardır. Hemen mesela eşkenar üçgen, kare, düzgün beşgen bunları çizip kontrol edebilirsin. Alfa 45 derece ise bakın alfanın gördüğü yay ne olacaktır? 90 derece. Düzgün çokgenin kenarları eşit olduğu için bu kirişlerin üstünde kalan yaylar da eşit olacak. Bunu da daha önce söylemiştik. O zaman bu 90'ı 3 parçaya bölmüşüz demek ki. Buralar ne olur? 30, 30, 30. Şimdi mantık yürütelim bakın. Her kenara 30'luk bir yay geliyorsa, yani bir kenara 30 derecelik yay gelirse kaç kenara? 360 derece, yani tam bir çember denk gelir. O zaman buradan da hemen 360 bölü 30'dan 12'yi bulurum.
Evet, 7. sorum da kısmen kolay bir soru. Ama çok kullanılan kalıpları genelde ben size göstereceğim. Hani aşırı zor bir soruyu da tutup yarım saat çözmekle uğraşmam. 140 derece. Çevre açı olduğu için gördüğü yay 280 derece. Çemberin geri kalan kısmı 360 eksi 280'den 80 derece olur. Burada da külah dediğimiz bir özellik vardı. Teğetler arasında kalan açıyla onun gördüğü yayın toplamı 180 derecedir. Kural gereği 100'dür demeyeceğim tabi. Bakın alfa bir dış açıdır değil mi? Yani bu şekilde deyip direkt soruyu çözdüm ama asıl yöntem bu. Dış açının formülü neydi hacılar? Gördüğü yayların farkının yarısı. Demek ki alfa eşittir 100 derece. Peki formülü bilmiyorsak ne yapacağız hocam? O zaman en kolay şekil nedir? Üçgen. Bakın burada kendim bir çevre açı oluşturdum. 80'i gördüğü için 40. Bu açı da çevre açı. Yani teğet kiriş açı da bir çevre açıydı. O zaman bu da 40. Çünkü bu da 80'i görüyor bakın. 40 40 daha 80 geriye kalır 100. Evet, dik üçgen verilmiş bakın. Tam da köşesi merkezin üzerine denk gelmiş. O zaman merkezi gördüğüm zaman ilk yapacağım şey yarıçapları çizmek. Şimdi dikkat edin, dik üçgenin hipotenüsünü ikiye bölen doğru parçası süper üçlü oluşturur. O yüzden bu bir çizgi aslında iki çizgiymiş. O zaman bunlar da iki çizgi olur. Dikkat et, burası iki çizgi, iki çizgi, iki çizgi olduğu için demek ki eşkenar üçgendir. O zaman buraya kalır 30. Bu ikisi de bakın eşit olduğu için burası da 30 derece olur.
Videolarda çok beklememeye çalışıyorum. Boyutu az olsun diye siz durdurarak izleyip soruya bakabilirsiniz. Yani verileri de yazmıyorum ki 2 saat onlarla uğraşmayalım. Her şeyi üzerinde veriyor. O merkezi yarım çember. Şimdi bakın 90 derece verildiğine göre hemen bu 90'ı gören bir merkez açı buldum. Bunlar zaten yarıçap. 90 olduğuna göre kalan 92'ye böldüm 45 45. Şimdi dikkat et bak, bu sorunun can alıcı noktası şu. Şimdi bu arkadaş neden yarıçapa eşit verilmiş? Çünkü ikizkenar üçgen gizleniyor. Böyle bir eşitlik olur mu? Yani garip eşitlikler varsa muhakkak ikizkenar vardır. O zaman bura alfa ise burası da alfa olur. 2 iç açı 1 dış açıdan 2 alfa eşittir 45 derece. Alfa eşittir 22,5 derece bulunur. Evet, bu soruda biraz hissiyata uygun bir soru sanki. Sallasak tutacak gibi görünüyor. Ama yöntemiyle yapacağım. Şimdi bu kırmızı çizgiyi bazı arkadaşlar tam 70'in olduğu yere, yani tam buraya denk getiriyor. Nasıl getiriyor bilmiyorum ama garip bir şekilde hop 70'e denk getiriyor. Gene çıkıyor cevap. Çok garip bir şekilde çıkıyor ama bu her zaman her soruda olmaz. Şimdi ne yapalım? Şimdi şunu da uzattığımızı düşünelim. Bakın burada bir külah var. Bir külah da burada var. Yani iki çembere de iki tane teğet var verilmiş. Birinci külah bu kırmızı olan. Bakın ikincisi de bu yeşil olan. O zaman buraya bakın, ben x desem şurası 2x olur. Bu açı da x olur çünkü 2x'i görüyor bak. Teğet kiriş açılar gördükleri yayın ölçüsünün yarısıdır. Buraya y desem burası 2y olur. Bu da teğet olduğu için bu da y olur. Çünkü 2y'yi görüyor. Şimdi dikkat edin bakın. Buradaki, bunu da farklı bir renkle göstereyim.
Bu arkadaş bir dörtgen oldu bakın. 70, X, X, Y, Y. Yani şurası. Dörtgen olduğu için 360 derece iç açıları toplamı. Buradan 2x artı 2y 290, x artı y de 2'ye bölersem 145 derece olur. Zaten bana sorduğu yer burası bakın. Yani x artı y. Bu da en çok karşıma çıkan soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi ben şöyle başlıyorum soruya. Teğeti gördüğüm zaman direkt merkezle birleştiririm. Çünkü teğetle yarıçap veya çap dik kesişir. Buraya x dersem burası da x olur bakın. Şimdi buraya y dersem şu yarıçap, bu kırmızı çizdiğim de yarıçap. Demek ki bu üçgen ikizkenar üçgen. Burası da y olur. İki iç bir dıştan 2y'yi buldum. Şimdi dikkat et. Şu yuvarlak üçgeni, çok garip bir şey oldu. Yuvarlak üçgen. İç açılarını toplarsam buradan x artı y 45 derece olur. Şimdi bana sorduğu yeri göstereyim size bak. Alfa. Şu alttaki üçgene dikkat edelim. İki iç açım, bir dış açı. Demek ki x artı y zaten alfaymış. Veya üstteki üçgende iç açılar toplamını bulursam x var, y var, 90 var. X'e y 45 olduğuna göre 90 daha 135 buraya kalır 45. Bu da çok kullanılan bir kalıp. Teğet ve açıortay birlikte veriliyor. Evet, bu da kısmen kolay bir soru. 20'nin karşısındaki yay 40 derece çünkü çevre açı. 50'nin karşısındaki yay 50 derece çünkü merkez açı. O zaman burası 90 derece olduğu için bunu gören çevre açıda ne olur? 45 olur.
Evet, gelelim son iki sorumuza. Şimdi 13. soruyu bir arkadaş göndermişti bana. İlk başta bayağı bir göremedim. Çok zormuş gibi geldi. Özel soru sandım ama meğersem çok pratik bir yolu varmış. Ama bunun için şunu çizmek lazım. Bakın buraya ben x dersem, buraya da y dersem, x artı y eşittir 30 derece. Şimdi bu y ise şu yay 2y'dir. Bu 2y ise eğer bu yay, bu açı y'dir. Çünkü bakın aynı yayı gören çevre açılar eşittir. Bu x ise burası 2x'tir. Bu 2x ise burası x'tir. Şimdi kırmızı üçgene dikkat et. İç açılarını yazıyorum bakın. Alfa, x ve y. Bende ne var? X artı y 30. O zaman alfada ne olur? 150. Son sorumuz gençler. Şimdi bir dörtgen var bakın. Tek bir sayı var. Genelde tek sayı olan sorular hissiyata uygun sorulardır. O yüzden hani sallasanız da tutacaktır ama her şeyi öğrenmeye çalışalım. Şimdi buradaki gibi ortak kirişi çizdim bakın. Kırmızı dörtgen nasıl bir dörtgendir? Bakın kırmızı dörtgenin dört köşesinden de bir çember geçtiği için kirişler dörtgendir. O yüzden buraya 68 kalır. Yani toplamları 180 oluyor. Bu da doğru açı olduğu için buraya 112 kalır. Şimdi dikkat et. Şu kırmızı dörtgen köşelere bakarsan köşelerinden bir çember geçmiş. O zaman bu da bir kirişler dörtgenidir. O zaman bu arkadaş 180'e de bu tamamlayacaktır. Demek ki alfa 68 oluyor. Hatta buradan şöyle bir sonuç çıkar. Bu ikisi birbirine paralelmiş. Çünkü şurayı da uzatırsan 68 olur. Hemen Z kuralını görürsün. Görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer istediğiniz herhangi bir konu veya çözmemi istediğiniz sorular olursa yorumlarda yazarsınız. Kolay gelsin.